Selam herkese, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Genshin Impact'in Luna üç canlı yayını vardı. Bunun hakkındaki fikirlerimi belirtmek istedim. Ne gördük? Gelecek şeyler beni heyecanlandırdı mı? Güzel bir güncelleme mi olacak? Biraz ondan bahsedeceğim. Beni biliyorsunuz, bir şeyi kötülemek için kötülemem ya da övmek için gereğinden fazla övmem genellikle. Bence ortalama bir yama bizi bekliyor. Kötü yanları da var, iyi yanları da var. Direkt en kötü yanını söylemek gerekirse yeni harita nerede? Hani gerçekten üç yamadır Nod-Krai'ın sadece aynı o küçük bölgesinde git gel yapıp ileri geri yapıp duruyoruz. Nasıl iki yamadır yeni bir tane expansion, bir harita devamı getiremedim? Buna çok şaşırıyorum. Bence bu bayağı kötü bir şey. Ama güzel yanları da kesinlikle var. Eski karakterlere yönelik buff'lar getirmişler. Her ne kadar bir gereksinimi olsa da o buff'ları kullanmak için. Bence yine Genshin için iyi denebilecek bir durum. Evet, keşke takıma iki adet Hexenzirkel karakteri koymak gerekmeseydi. Daha özgürce kullanabilseydik ama dediğin gibi ben Genshin Impact'te şu özelliğin bile gelmesini beklemiyordum. İkidir beni şaşırtıyorlar. Öncelikle eski karakterlere takım yıldızı getirdiler. Şimdi de belli başlı bazı eski karakterlere güçlendirme getiriyorlar. Ben bunun sızıntısını daha önceden almıştım. Burada Cyno parlıyor bir aydır neredeyse. Ama ben bu yüzden Cyno'ya tıklayamıyordum. Canlı yayında da abi neden almıyorsun? Cyno C iki iyi değil mi diyorlardı. Evet diyordum, Cyno C iki ama belki fikrimi değiştiririm vesaire deyip sızıntılardan çok da bahsetmek istemiyordum. Ben buradan Albedo'nun C birini alacağım. Çünkü Albedo daha kullanılabilir hale gelecek, daha güçlü bir hale gelecek ve takım yıldızlarında da oynama yapacaklarını söylediler. Muhtemelen Albedo'nun birinci takım yıldızı daha kullanılabilir bir hale gelir ve Albedo genel olarak daha iyi bir karakter haline gelir. Bu yüzden Albedo'nun C birini alıyorum. Neredeyse beş yıl aradan sonra cebime tekrar Albedo girmiş oldu. Albedo'yu ben ilk banner'ında almıştım. Sanırım Aralık ayına denk geliyordu. Aralık'a girmemize on gün kala Albedo'nun birinci takım yıldızını almış olduk. Durin ilgimi çeken bir karakter oldu. Birazcık Durin'den bahsetmek gerekirse karakterin iki farklı modu bulunuyor. Biri kendisini güçlendiren bir hasar formu. Kendi hasarını daha fazla artırıyor. Buharlaştırma ve erime reaksiyonlarını güçlendiriyor. İkinci formunda ise daha az hasar veriyor fakat daha geniş bir alana ateş uyguluyor. Takımına yardım ediyor. Takımın tetiklediği reaksiyonlara göre bazı elementlerin dirençlerini kırıyor. Ama ben işlevinden ziyade karakteri dizaynsal olarak sevdim ve Nod-Krai karakterlerine pek ilgi duymadığım bu zamanda eski karakterlere dönmemiz, Mondstadt'a odaklanmamız, işte Durin'in gelmesi, Venti'nin, Albedo'nun, Klee'nin bufflanması, Fischl'ın, Sucrose'un, Razor'ın, Mona'nın bufflanması benim çok işime geldi açıkçası. Çünkü bu oyunu eğer ben hala oynuyorsam bir sebebi de bende yarattığı nostalji hissiyatı. Şurada Dragon Spine'a her adım attığımda Albedo'nun iki adet event quest'i mesela aklıma geliyor. Benim için oyunun en güzel görevleri ve en güzel zamanları o zamanlardı.
Durin almak o yüzden benim için ayrı bir keyifli olacak. Ben gerçekten Durin'in lore'unu seviyordum. Karakteri dizayn olarak sevdim. Oynanış olarak hissiyatına çıktığında daha yakından bakarız ama benim her şekilde alacağım bir karakter olacak. Dediğim gibi ben Mondstadt karakterlerini seviyorum ve Durin de Mondstadt karakterleriyle iyi çalışan bir karakter olacak. Bunu görebiliyoruz. Çünkü kendisi de bir Hexenzirkel karakteri. İşte Razor'la oynarsın, Albedo ile oynarsın, Fischl'la oynarsın, Mona ile oynarsın. Daha detaylı haline çıktığında bakarız. İşin garip yanı şu, Fischl ve Sucrose gerçekten hala da oldukça güçlü dört yıldız karakterlerdi. Onların bile güçlü olması beni birazcık şaşırttı. Mona'nın da güçlenmesi muhtemelen işime gelecek. Çünkü benim Mona'm C altı oldu. Bakarsınız daha iyi bir D P S haline gelir ya da daha iyi bir support haline gelir. Tam olarak detaylarını bilmiyorum. Çıktığında bakacağım. Onun dışında hikaye açısından da pozitif söyleyebileceğim şeyler var. Alice'i gördük sonunda. Onun da dizaynı gayet güzel gözüküyor. Nicole'ü gördük. Onun da dizaynı bence gayet güzel gözüküyor. Gördüğüm en şaşırtıcı görsellerden biri Wanderer'ın Arlecchino ve Sandrone'la karşılaşıp konuşması oldu. Orada nasıl bir konuşma geçecek o kısmı gerçekten merak ediyorum. Hani Wanderer'ın Wanderer olduktan sonraki Fatui ile karşılaşma anını gerçekten izlemek bence eğlenceli olacak. Hikaye açısından güzel gelişmeler var işte. Traveler'ın gemisini gördük. Onunla ilgili araştırmalar falan yapacağız. Evet. Bunlar öveceğim noktalardı. Heyecanlandıran şeyler var beni gerçekten yeni yama için. Bir pozitif şey daha eklemek gerekirse Miliastra Wonderland'ın ne kadar cimri bir şey olduğunu kendileri de fark etmiş olsa gerek ki oyuncular söylendikten sonra önümüzdeki yama getirdikleri Miliastra Wonderland eventinde event kostümleri için de on adet wish vereceklerini duyurdular. Çünkü gerçekten bir adet bile event wish'i vermemeleri birazcık yanlıştı. Oyuncuları biraz daha oyun, o modu oynamaya teşvik etmek istiyorlarsa biraz daha ödül vermeleri lazım. Söyleyeceğim pozitif şeyler bunlardı. Şimdi negatiflere geçecek olursak. Gerçekten harita getirmemeleri bence çok yanlış bir şey. Çünkü harita getirmemeleri demek sizin o yama çok az wish kazanacağınız anlamına geliyor. yetmiş, taş çatlasa yetmiş beş wish kazanacaksınız. Bu da en fazla bir adet karakter ediyor yine. Eğer ki siz atıyorum şu an Arlecchino almaya çalışıyorsanız ve wish'iniz ucu ucuna yetecekse önümüzdeki yamaya girdiğinizde sadece bir adet beş yıldız alma şansınız olacak ki onu da kazanır mısınız, kazanmaz mısınız belli değil. Bence senin her yama ufak da olsa bir harita getirmen lazım. Yeni bir küçük bir ada, bir on wish daha elde edebileceğim küçük bir bölge, bir yeraltı mağarası, önceki maplere ufak bir yenileme. Yani çünkü senin bu yeni yaman sonuçta kırk beş gün sürüyor değil mi? Ve bu oyunculara yapması için bir aktivite vermen lazım. Evet, yeni oyuncular için keşfedilecek çok fazla şey var. Çok fazla geniş alan, çok fazla harita var. Ama diyelim ki her yeri bitirdiniz, her şeyi tamamladınız. yüz otuz beş gün boyunca insanların şu aynı Nod-Krai bölgesinde ileri geri yapmasını bekleyemezsin. Gerçekten oyunda o kadar etkinlik yok ki bu yamanın ana eventi diyeceğimiz event yedi Kasım'da geldi. iki hafta önce geldi yani.
Normalde bu tarz büyük eventler yama başladıktan iki üç gün sonra gelirdi ve kırk gün boyunca sürerlerdi. Sen ne zaman kendini yapabilecek durumda hissedersen o zaman yapıyordun. Gerekirse son güne bırakıyordun, gerekirse daha erkenden yapıyordun. Ama oyunda içerik olmadığının onlar da farkında. Oyuna içerik getirmiyorlar. iki haftada bir sırayla endgame resetleniyor. İşte tiyatro resetlendi, tiyatro yapıyorsun. Ondan iki hafta sonra Abyss'i yapıyorsun. Abyss bitiyor. Bu event geldi, bitti ve senin artık Genshin'e girmek için hiçbir sebebin yok. Bunlar da zaten iki buçuk wish veren mini eventler. Oyunda gerçekten başka içerik yok. Eğer oyuncuların biraz daha aktif bir şekilde oyunu oynamasını istiyorsan ve haritada getirmiyorsan yapabileceğin bir şey daha var. Rezin sistemini biraz daha iyileştirebilirsin. Daha hızlı dolacak bir hale getirebilirsin. Çünkü sekiz dakika korkunç uzun bir süre bir adet rezin için. Günde sadece iki yüz rezin elde edebiliyorsun. Harcadığın kırk rezin başına iki adet artifact elde ediyorsun. Yani iki yüz rezinle de on adet artifact alıyorsun. Hepsi defans ya da H P çıkıyor ve günü bu şekilde kapatıyorsun. Bu Genshin döngüsü insanı bir yerden sonra soğutuyor. Karakterleri kasmak, işkence olmak yerine keyifli bir şey olmalı ki ben bu oyunu oynamaktan keyif alıyorum. Atıyorum ben Raiden'ım için bir enerji saati çıkarmak için üç yıl boyunca oyunu oynamak zorunda kalmamalıyım bence. Evet, çıkardığımız artifactleri şekillendirebileceğimiz özellikler getiriyorsunuz. Ama tahmin et sorun ne? Onlar da gitgide zorlaştığı için ben mesela buradaki beşinci zorluğu geçemedim ve buradaki tüyü alamadım. Zorlanabiliyorsunuz. Çünkü oldukça gıcık bosslar getiriyorlar ve oldukça sinir bozucu şekilde getiriyorlar. Ya da aynı şekilde tiyatroda on iki yıldız alabilirseniz evet size bir tane iksir veriyor ama on iki yıldız almak pek de kolay bir şey değil. Oynamaktan ya da bossları temizlemekten, yeterince güçlü olmaktan bahsetmiyorum. on iki yıldız almak için yeterli bir sayıda karakter çıkarmak bile zor. Oyunun iyi yaptığı noktalar var. İyi yaptığı şeyler olmasa bu oyun zaten beş yıl ayakta kalamazdı. Orası ayrı bir konu. İşte görselliği, karakter dizaynları, görevleri, verdiği hissiyat, kolay oynanışı, çeşitli dinamikler vesaire sayarsın. Evet. Oyun oynanış olarak kötü bir oyun değil. Ben sadece bu oyunun daha oyuncu dostu olmasını isterdim. Zaten her canlı yayın özetinde neredeyse bunu söylüyorum. Her Genshin'i eleştirdiğimde bunu söylüyorum. Sen daha oyuncu dostu bir oyun ol ki ben de insanlara ya Genshin Impact aslında güzel bir oyun, bunu oynayın siz de eğlenirsiniz diyebileyim. Ama ben yeni bir gacha'ya girecek oyuncuya Genshin'i öneremiyorum. Niye? Sen oyuna hala skipleme özelliğini getirmemişsin. E haliyle oyuna yeni başlayan bir oyuncu güncele gelene kadar boğuluyor. O Mondstadt'ın görevlerini yapacaksın skiplemeden, Liyue'nin görevlerini yapacaksın skiplemeden, Sumeru'nun görevlerini yapacaksın skiplemeden, Inazuma'nın görevlerini yapacaksın skiplemeden, yapman gereken bir ton yan görev var, Sumeru'daki Aranara görevini vesaire saymıyorum bile. Ha bir de sorun da şu, bunlar direkt olaya giren ve doğrudan anlatılması gereken şeyleri anlatan görevler değiller.
Çoğu filler. Yani size en basit şekilde şöyle anlatayım. Sizce Fontaine görevindeki en çok konuşan karakter kim olmalı? Hikaye açısından bunu soruyorum. Neuvillette olabilir, Furina olabilir. En çok ön planda olan karakterler bunlar değil mi? Fontaine deyince ilk aklımıza bunlar gelir. Doğru cevap Navia'ydı. Siz Fontaine'in Archon görevi adı altında saatlerce Navia'yı dinliyorsunuz. Navia'nın babası şöyleydi, Navia şöyle zorluklardan geçti, Navia'nın grubu tehlikede, Navia'ya yardım etmelisin, Navia zor durumda, Navia şöyle bir işe kalkıştı, Navia ile davayı çözmelisin. Kendisinin Sumeru bölgesinin tanrısı Nahida'dan daha fazla konuşmuşluğu var. Ve Nahida daha eski bir karakter. Birçok Sumeru eventinde Nahida ile konuştuğunuz vesaire de oluyor. Ya da Story Quest'lerde de yine Nahida ile konuştuğunuz oluyor. Ama kendisi sonradan çıkan bir karakter olmasına rağmen Sumeru tanrısı Nahida'dan, ki kendisi en çok oyundaki konuşan en aktif tanrı, daha fazla repliğe sahip. Benim oyunda skip olmaması ile ilgili en büyük sıkıntım bu. Diyelim ki ben Navia'dan hoşlanmadım. Örnek veriyorum. Seven vardır, sevmeyen vardır. Diyelim ki ben Navia'nın olduğu kısımlarla ilgilenmiyorum. Neden ben Navia'nın bin sekiz yüz repliğini teker teker dinleyip space'e basmak zorundayım? Aa, burada viewpoint atlamış. Yani senin bana böyle bir zaman kaybı yaşatmaya hakkın yok. İşte daha zengin bir hikaye deneyimi için biz oyuncularımıza skip özelliğini getirmemeye karar verdik. Hayır, böyle bir şey de savunmuyorum. Benim zamanım olmayabilir. Şu anda boş zamanım var. Şu an Genshin Impact oynamak istiyorum. Hikayemi ilerletmek istiyorum. Fakat Navia kısımları bana çok sıkıcı geliyor diyelim ki. İzin ver de orayı geçeyim. Ya da Inazuma bölgesiyle ilgilenmek istemiyorumdur. Orayı çok fazla sevmemişimdir. İzin ver Inazuma'yı hızlıca skipleyeyim ve sonraki bölgeye geçeyim. Değil mi? Yeni başlayan oyuncular için bence bu çok gerekli bir şey. Boğulursun ya. Yani insanların zaten çoğu bir noktada da bu yüzden yeni bir hesap ya da yan hesap açmaktan vazgeçiyor. Bakıyorsun çünkü. Oh, buranın görevleri var. Buranın görevleri var. He, altı saat Raiden'la uğraşsak desek. Uf, Sumeru'nun ormanları var. Daha bir de çöl görevleri vesaire var. Aa, Natlan Savaşı falan var. Onlarla uğraşacağız saatlerce. Fontaine'de çözülmesi gereken koca bir dava var. E, boğulursun. Gerçekten yeni bir oyuncu ya da yeni bir hesap açan biriysen. Yani az önceki söylediğim düşünce yine yanlış. İşte zengin bir hikaye deneyimi. Elimizden gelen en iyi hikayeyi sunduğumuz için skip getirmiyoruz tarzı bir şey savunulamaz. Neden? Çünkü Zenless Zone Zero ya da Honkai Star Rail skip özelliğine sahip. Sen oyunların yani hikayesinin kötü olduğunu mu iddia ediyorsun? Hayır. Bence Star Rail'ın da hikayesi gayet iyi. Hatta zaman zaman bence Genshin'den daha bile ilgi çekici olabiliyor. Ama Star Rail'da skip var. Ve bu benim için oyunu çok daha oynanabilir bir hale getirdi. Amephoros bölgesindeki bazı karakterleri sevdim. Bazı karakterleri sevmedim. Sevmediğim karakterler ekrana çıktığında skip'e bastım. Hikayeyi ilerlettim ve böylelikle güncele gelebildim. Hem de düşündüğümden çok kısa bir sürede. Wuthering Waves'te mesela skip olmasına rağmen son görevde bir kez bile skip tuşunu kullanmadım. Neden? İlgimi çekti. E zaten oyuncular böyle yapacak. Eğer o görev ilgisini çekiyorsa, O görevdeki hikayeyi, o görevdeki karakterleri merak ediyorsa ister skipler, ister skiplemez. Bu senin karar vereceğin bir şey değil. Bu seçimi oyunculara sunman lazım. Kısacası özetlemek gerekirse bence Genshin'in bir önceki yamalarına göre daha iyi bir yamayla karşı karşıyayız. Çünkü gerçekten eski karakterlerine bir güçlendirme getirmesini beklemiyordum. Her ne kadar bu Hexenzirkel karakterleri altında gerçekleşse ve ikisini en azından takımda bulundurmanız gerekse de bence yine güzel bir özellik. Yani keşke artık işte şu element ya da karakter mevzusundan kurtulsak. İşte takımda iki su karakteri varsa, takımda sadece ateş elektrik varsa, takımda sadece su buz varsa, takımda Hexenzirkel karakterleri varsa koşullarından kurtulup daha özgür takımlar kursak ama bu bile bir şeydir gözüyle bakıyorum Genshin bir yenilik getirdiğinde. Bana iki yıl önce deseniz Razor bufflanacak ve tekrar oynanabilir bir karakter olacak, oyundaki en iyi Electro Driver'lardan biri olacak, gülerdim açıkçası. Ben Albedo ve Durin oynamaktan oldukça keyif alacağım. Biraz da o yüzden zaten Albedo'nun takım yıldızını aldım. Muhtemelen bir süre Albedo ve Durin'le gezeceğim. Yani kendisinin kılıcını alabilecek kadar wish elde edebileceğimi zannetmiyorum ki şöyle bir durumda var. Yani ben Venti'ye sahip değilim. Venti'nin yeni silahı da ne kadar işime yarar bilmiyorum. Evet, Venti ile beraber yeni bir yay daha geliyor oyuna. Muhtemelen supportif değil de daha çok D P S odaklı bir yay olur. Çünkü Venti'nin yeni D P S özelliklerini tanıttılar. Artık normal saldırıları da anemo hasarı vesaire verecek. Muhtemelen kritik oranınızı, kritik hasarınızı, normal saldırı, yetenek, ulti hasarınızı artıran bir yay getirirler oyuna. Ben her zaman şunu söylerim. Eğer ki bu silah bannerında iki silah birden işinize yaramıyorsa basmayın. Çünkü sizin bu silahı ya da bu silahı kazanma şansınız yüzde elli değil, yüzde otuz yedi buçuk. Yine Zhongli'nin mızrağı evet kötü bir D P S mızrağı değil. Bolca atak veriyor. Kullanabileceğiniz karakterler var ama işte eğer ki bu silahı kaybetmek istemiyorsanız ve Arlecchino içinde atıyorum Xiao'nun mızrağına vesaire sahipseniz çok basmaya değmiyor. Önümüzdeki banner'da da benim için öyle olacak. Evet, Durin'in silahı muhtemelen Durin için harika olacak ama Venti'nin yayı benim için bir soru işareti. O yüzden muhtemelen basmayacağım. Elimde Durin'e verebileceğim birkaç seçenek var. Bilmiyorum hangisiyle çalışır. Çıktığında bakacağız. Ama şundan eminim, amacım yüksek rakamlar çıkarmak ya da olabildiğince fazla hasar vermek değilken ben Durin'e bu kılıcı takıp gezeceğim. Çünkü çok yakışacak. Gerçekten dizaynın çok oturuyor. Durin'e Durin'in kılıcını vereceğim. Ha bir de bannerlar demişken Venti'den sonra da Xilonen'le Varesa rerun yapacak. Xilonen evet Nod-Krai karakterleriyle her ne kadar iyi çalışmasa da bence hala oyunun en iyi supportlarından biri. Eğer Natlan karakterlerine sahipseniz ya da ateş, su, buz karakterleriyle iyi çalışan bir support istiyorsanız bence kesinlikle almayı düşünebilirsiniz. C iki Xilonen yapmak benim bu oyunda verdiğim en iyi karar olabilir. Şu an hesabımı resmen bu hayatta tutuyor. Silah biraz daha sizin durumunuza kalıyor. Bence Favonius hala bu karakter için en iyi silahlardan biri. Eğer ki Varesa'nın silahı da Xilonen'in silahı da benim işime gelir diyorsanız basabilirsiniz. Ama diğer senaryoda çok da şart değil. Favonius verip takımınıza ulti doldurursunuz. Siz yeni yama hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin beklediğiniz gibi miydi? Sizi heyecanlandıran şeyler var mı?
Rerun'da hangi karakterlere basacaksınız? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.